Evet, sınava 30 gün zamanımız var. 30 gün kalan zamanımızda sürecimizi belirleyecek, geri kalan zamanımızı ve üniversite sınavı ve sonrasını belirleyecek çok önemli iki adet konuyu konuşacağım arkadaşlar sizlerle. Madde deyin artık buna, konu deyin, tavsiye deyin, öneri deyin, artık her neyse. Biraz uyarı niteliğinde olacak bu video sizlere. Dilerseniz ben lafta çok uzatmadan ilk konumuzu konuşayım. Arkadaşlar bakın, biliyorsunuz ülkemiz çok zor zamanlardan geçiyor. Dar zamanlardan geçiyor. Zor zamanlardan kastım seçim var, afet yaşadık çok yakın bir zamanda. Büyük bir kaos ortamı hakim aslında. Yani ekonomik olarak da, sosyokültürel olarak da çok büyük bir kaos içerisindeyiz. Bunun gibi etmenlerin yanında bir de sınav baskısı son bir ay, son bir ay da değil artık 30 gün yani son 30 güne girdik. Artık son turu atıyoruz. Yani son turu atarken üstüne çevre baskısı, ülkenin bu durumda olması gibi durumlar biliyorum sizleri psikolojik olarak çok fazla zorluyor. Ciddi anlamda çok zor zamanlar. Ben de geçen sene yaşadım, yaşadığımdan dolayı biliyorum bu zor zamanları. Yani bir de üstünüze sizin şu anda devletin seçimler eklendi, işte şu an afet yaşadık, bir sürü kötü durum yaşadık. Bunlar eklendiği için üzerinizde ekstra bir baskı var. Arkadaşlar şu anda bakın bütün çevresel sorunları unutmanız lazım. Siyasi bütün görüşlerinizi artık bir kenara bırakmanız lazım sınava kadar. Boş boş sosyal medyalara girme, gidip seçimle alakalı şeyleri okuma, siyasal şeyleri okuma veya başka türlü şeylerle kafanızı meşgul etme. Bunların tamamını kesinlikle kesmeniz lazım şu anda arkadaşlar. Bakın son bir ay vaktiniz var. Bir ay içerisinde yapabildiğiniz her şeyi yapmanız gerekiyor. Ne yapabiliyorsanız max limitinde artık. Çünkü bundan öte köy yok yani arkadaşlar. Bir ay sonrasında sınava gireceksiniz. Yani bu sınavı düzgün yapmak için önünüzde hala daha zaman var. 30 gün çok güzel bir zaman. Sizleri çok farklı seviyeye gelebileceğiniz bir zaman. Şu anda yapmanız gereken şey arkadaşlar şu sosyal medyadır, siyasal söylemlerdir, televizyondaki siyasetçilerin konuşmalarıdır, onlardır bunlardır. Kesinlikle bırakmanız lazım. Özellikle birçoğunuzun kafasını çok meşgul ediyor bu siyaset olayı. İşte ülkenin başına kim gelecek, bu ne demiş, anayasa şöyleymiş, böyleymiş. Arkadaşlar şu anda sizi bunlar alakadar etmiyor. Yani siz şu anda gidip bu durumu değiştirecek değilsiniz yani. Siz şu anda kendinizi değiştirin. Kendinizi değiştirmeniz sayesinde ileride ülkeye katkınız olur. Ülkeyi değiştirmiş olursunuz. Muhalif görüşteyseniz ülkeyi daha iyi hale getirmek için, muhalif değilseniz de şu andaki sistem her zaman daha iyi gidebilir. Daha iyi hale getirmek için çalışmanız lazım. İlla ben ülkem için çalışacağım, ülkem için bir şeyler yapacağım diyorsanız bence bu gözle bakmaya çalışın. Onun haricinde gereksiz sosyal medya kullanımıdır. Gereksiz siyasal söylemlerin olduğu işte televizyondaki programlardır. Bunlar sizi şu anda kurtarmaz. Sizi şu anda kurtaracak şey üniversite sınavında elde edeceğiniz başarı. Bakın çok fazla rakibiniz de var. Herkes çalışıyor. Sizin vaktinizi bu tarz şeylerle harcamanız, bu tarz şeylerle geçirmeniz hiçbir şekilde size bir katkı sağlamayacak. Tam aksine sizi çok fazla geri götürecek. Bu sebeple kalan zamanınızı siyasal söylemden uzak, artık ülkenin sorunlarından birazcık kendinizi soyutlamaya çalışarak geçirmeniz lazım. Ve bu şekilde ben başarılı olabileceğinizi düşünüyorum. Diğer yapmanız gereken çok önemli şeye değineyim. Bu da çok temel bir şeydir. İlk anlattığım şey gibi diğeri de çok temeldir. Kendinize dürüst olmak. Bakın ben her videomda üstüne basa basa söylüyorum. Son defa sizi uyarıyorum. Bakın arkadaşlar kendinize dürüst olun. Şu anda yaptığınız çalışmaların tamamında kendinize dürüst bir biçimde çalışmalarınızı yapın. Yanlış, eksik yerlere çalışın. Gidip atıyorum AYT matematikte çok iyi polinom biliyorsunuz. Üstüne polinomun düşmeyin yani. Birazcık daha orayı gevşek bırakın. Kötü olduğunuz yerlere birazcık odaklanın. Yani kendinize dürüst olarak ilerleyin. Eksikleri kapatmak için sürekli çaba sarf edin. Yani sanmayın ki şu anda yarım yamalak, yalap şap konularınızı sınavda doğru yapacaksınız. Birçoğunu yanlış yapacaksınız arkadaşlar. Bakın Düzgün çalışmadığınız takdirde birçok konuda aksama yaşarsınız. Sınavda geri düşersiniz. Sınav sırasında psikolojiniz bozulur. Niye bozulur? Bakıyorsunuz yapamıyorsunuz, eksikleriniz çıkıyor falan filan. Yani bunlar önemli şeyler arkadaşlar. Şu anda kendinize dürüst olmanız sınav anınızı ve sınavdan sonraki zamanınızın tamamını belirleyecek. Şu anda birebir eksiklerinize çalışmanız lazım. Birebir yanlış yaptığınız yerlere çalışmanız lazım. Kendinize dürüst olarak çalışmanız gerekiyor. Sürekli iyi olduğunuz yeri böyle kendinizi avutmak için, kendinizi kandırmak için çalışmak hiçbir halta yaramayacak. Şu anda siz bir sayısalcı olarak TYT Sosyal'de kötüyseniz TYT Sosyal'den bir not okumanız gerekiyor. Oraya bir çalışma yapmanız gerekiyor. Aynı şekilde bir eşit ağırlıkçıysanız TYT Fen'i görmezden gelmemeniz gerekiyor. Oraya da bir yatırım yapmaya çalışmanız gerekiyor. Hedefleriniz dahilinde tabii ki. Yani hedefiniz 60 net yapmaktır TYT'de. Gidin ben bütün TYT Fen'i cilalı işte 20'de 20 yapın diye bir şey demiyorum. Tabii hedefiniz 60 nettir. En azından 5 net 10 net yapacak seviyede çalışmaya çalışın diyorum. Bunlardan kaçmayın arkadaşlar. Kendinizi işte avutmak amacıyla sürekli iyi olduğunuz yerlere çalışmayın. Bakın çok büyük gördüğüm bir hatadır. Eşit ağırlıkçılar mesela sürekli TYT'de Türkçe çözer. Türkçe denemesi çözer ama matematik görmezden gelir. Orada matematik 10 net, Türkçe 35 net. Matematikten net kazanması lazım. En azından 15 net arttırması lazım sınava kadar. Ama işte yok ya matematikten bir şey olmaz onu yaparız ya falan filan böyle veya görmezden gelme işte Türkçe 2 net daha kazanayım falan filan. Ya buna gerek yok arkadaşlar. Gidin eksiğiniz neyse ona çalışın. Matematik eksikse ona çalışın. Kendinize dürüst olun ya. Kendinizi kandırmayın. Yani arkadaşlar bu anlık keyiftir, anlık zevktir veya görmezden gelmedir. Kendinizi kandırmadır. Hiçbir işe yaramayacak. Bunları bir kez daha belirtmiş olayım. Ne olur lütfen kendinize dürüst olun. Eksiğiniz, gediğiniz neyse kabullenin. Yanlışınıza çalışın. Yapmanız gereken şeyi yapın. Yapmanız gereken şey, ben kendi fikirlerimi açıklamaya çalışıyorum birçok videoda. Kendiniz de illaki eksiklerinizi biliyorsunuz. Bunlara göre de yönlenebilirsiniz. Yani arkadaşlar o yüzden mutlaka eksiklere düzgün bir biçimde odaklanarak çalışmanız gerekiyor. Ve süreci bu şekilde değerlendirmeniz gerekiyor. Özetleyelim. 1. Türkiye gündeminden ve çevresel gündemden kendinizi soyutlamanız lazım. 2. Kendinize mutlak surette dürüst olmanız lazım. Her ne olursa olsun her zaman dürüst olacaksınız. Durumunuz çok vahim de olsa kabul edin arkadaşlar. Vahim bir durum olsa bile kabul edin. Bu kabullenmeniz sizi sınavda başarıya götürecek olaydır. Evet, sizlere kendimce çok önemli gördüğüm iki maddeyi açıkladım. Özellikle sınava son 2 ay kalmışken motivasyon düşüklüklerinizi biliyorum, farkındayım. Ülkemizin durumundan ötürü olsun, sınava az zaman kalmasından ötürü olsun çok büyük bir motivasyon düşüklüğü var. Bunlarla alakalı iki çok önemli maddeye değinmeye çalıştım arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı ve bilinçlendirici bir video olmuştur diyelim. Yine son aya özel bizim Taç Akademi notlarını da okuyabilirsiniz. Sayısalcılar özellikle kesinlikle TYT sosyal notlarını okuyun. Eşit ağırlıkçılar, sözelciler, dilciler bakın TYT Fen'de hızlı net arttırmak istiyorum diyorsanız yine bizim Taç Akademi'nin notlarını okuyabilirsiniz. Tacakademi.com'un linkini açıklamalar kısmına koyuyorum. Oradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar notlarımıza da diyelim ve videomuzu kapatalım. Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar. Sizlere iyi çalışmalar diliyorum. Seviyorum hepinizi. Görüşürüz. Bay bay.